Yılın Sosyal Altyapı Projesi Efeslim Doğa Odaklı Sosyal Yardımlaşma ve Yerel Kalkınma Ağı'yla Efes Selçuk Belediyesi'ne gidiyor ve Efes Selçuk Belediye Başkanı Sayın Filiz Ceritoğlu Sengel'i sahneye davet ediyorum.
Bunda biraz konuşacağım bu. Her sene bizim çok böyle öne çıkarmak istediğimiz, gördüğümüz çalışmalar olur. Bu sene de bu çalışma. Kültürümüzde, toplumumuzda veren elle alan el birbirini görmez derler. İmaretler vardır, imarethaneler işte İstanbul'da imaret dediğim şey. Onlarda ben görmüştüm, bir taraftan yemeği koyarlar, diğer taraftan muhtaç olanı alır ve gider. Kısaca ben biraz aktarmak istiyorum çünkü örnek almalarını istiyorum Filiz Başkanımın çalışmasını. Atıkları topluyorlar. Bu topladıkları atıkları bir tane Efeslim Kart diye kart yapmışlar. Esnaf var aynı zamanda, zincir marketlere karşı esnafa da bir post cihazı koymuşlar. Atıkları hem geri dönüşüme gönderiyor insanlar, bunun karşılığında da lira alıyor. Bildiğimiz para alıyor, lira. Bu liranın sonunda da bu parayı iki şekilde değerlendirebiliyor. Bunu ben alışveriş için kullanabilirim ya da kız çocuklarına hibe edebilirim ya da muhtaçlara hibe edebilirim. Birinci aşama bu. İkinci aşama ise güzel tarafı, yani tüylerim diken diken oldu yine anlatırken. Bizim toplumumuzda maalesef şöyle bir şey var, erzak paketi. Erzak paketi, yani eleştirmiyorum sizleri ama erzak paketinin karşılığındaki ihtiyaç mı? Belki ayakkabıya, belki kaleme, çaya değil belki çayın yanında çayı pişirecek tüpe ihtiyacı var. Filiz Hocam, Filiz Başkanım öyle güzel bir şey yapmış ki o kartlar muhtaçlara da veriliyor. Hem de halkta var, pazar yerinde dağıtmışlar, her yerde dağıtmışlar. Halkta da olduğu için, muhtaçta da olduğu için muhtaca yatan para gidiyor kırtasiyeden isterse kalem alıyor çocuğuna, kitap alıyor, isterse tüp alıyor, isterse ihtiyacı kıymaysa kıyma alıyor. Yani ben kısaca bu kadar anlatabilirim. Ama bu senenin gerçekten örnek projesi diyebilirim sizlere. Yüzlerce proje arası bu. En çok başvuru alan proje, kategorimiz ve orada da başarıyla ipi göğüslediniz derim.
Teşekkür ediyorum.
Buyurun.
Hediyeyi almadan önce, ödülü almadan önce iki kelam edeyim.
Buyurun. Tabii buyurun sana.
Sayın Valim ve çok kıymetli Hazırun, çok kıymetli protokol. Evet, biraz önce dediniz ya siz, çok da hoşuma gitti. Tek tek bütün katılımcıları, bütün bu işe katkı koyanları filan çağırdınız. O noktada Efeslim Kart, biz birçok belediyeden bir araya getirerek oluşturduğumuz bir karttı. Nitekim burada Murat Paşa da var. O yüzden onlara da teşekkür ediyoruz. Onlardan da feyz aldık ama başka bir şey yapmaya çalıştık. Dedik ki bir kente en çok sadece belediye başkanı değil, valisi değil, kaymakamı değil, orada çalışanı değil, bir kente en çok kentli sahip çıkmalı.
Aslında maksat biraz buydu. Kentli hem kentlisine sahip çıkıyor, ihtiyaç sahibi olanlara sahip çıkıyor. Hem kentin kendisine sahip çıkıyor, hem o kentte okuyan öğrencilisine sahip çıkıyor, hem de dönüyor, çevreyi temizliyor ve kentin bütün o doğal güzelliğini korumayı amaçlıyor. En başında bütün katkı koyanlar dediniz. Efes Selçuk, Kibele'den Amazonlara, Artemis'ten Meryem Ana'ya kadar kadın bir kenttir. O yüzden bu Efes Selçuk'ta, Efeslim Kart dahilinde benim projeme inanan ve benimle birlikte yol alan şahane kadınlar var. Onların hepsini sahneye ben de davet etmek istiyorum.
Bizi memnuniyetle duyarız.